Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün birlikte çok hafif, çok lezzetli kadayıflı kek yapacağız. Öncelikle 2 yumurtamı kabın içerisine alıyorum. Yarım su bardağı toz şekerim var. Onu da içine ekledim. Şimdi bunları iyice karıştırıyorum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ve üzerine 2 yemek kaşığı dolusu da yoğurdumu ekliyorum. Yani bu yarım su bardağı da yoğurt yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunları da çırpacağım. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamı ekliyorum. Yarım su bardağı dolusu unumu ekliyorum. Yarım su bardağı dolusu cevizimi ekliyorum. Kavurduğum, yani kızartılmış, eğer yoksa arkadaşlar teflon tavada kadayıfınızı yağsız bir şekilde kızartırsanız, şehriye kavurur gibi güzel kavurursanız aynı rengi alacaktır. Onu da ekliyorum. Bu arada arkadaşlar ben bu ölçüyü yarı yarıya yaptım. Siz isterseniz daha büyük bir, biz fazla kalabalık bir aile değiliz. Siz isterseniz bu ölçüyü bir su bardağından da yapabilirsiniz. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Şimdi kalıbımıza dökeceğim. 30 santimlik kek kalıbımı içerisine kekimizi boşaltıyorum. Kabımızı yağladım. Fırınımı da 180 dereceye ayarladım. Isıtıyorum.
Evet arkadaşlar, kekimizi pişmesi için fırınıma gönderiyorum. Üzerine kızarıncaya kadar fırınımda bekleteceğim. Kekimiz pişerken biz de şerbetini hazırlayacağız arkadaşlar. Tenceremin içerisine 1,5 su bardağı toz şekerimi boşalttım. Şimdi üzerine 1,5 su bardağı da suyumu ekliyorum. Şimdi ocağıma kaynaması için koyacağım. Kaynadıktan 10 dakika sonra ocağımın altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, kadayıflı kekimiz pişti. Benim fırınımda 25 dakikada pişti arkadaşlar. Şerbetimiz, tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık. Şimdi üzerine ekliyorum. Bu şekilde bekleteceğiz. Biraz sonra şerbetini çekmiş olacak arkadaşlar. Kekimiz şerbetini çekti. Ben Hindistan ceviziyle süsledim arkadaşlar. Siz de kendi zevkinize göre tatlınızı süsleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.